Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, saat şu an gece 2. Yani gece 2'de dışarıda normalde 12 en fazla. Hayır. Pars. 12 1'de. Ya şşt, ne bağırıyorsun lan? Onları çıkaracağım oradan. 2 saattir oradalar, darlandılar. Ne bağırıyorsun lan? He? Ne bağırıyorsun? Şşt. Köpeklerin gece halleri arkadaşlar. Yani burada Baron'u saldım, Reyna'yı da saldım arkadaşlar. Aşağıda tabii kıyamet kopuyor. Köpekler kavga ediyor. Ben tabii bizimkiler de inşallah gitmez diye düşündüm ama yukarıdan geldi bizimkiler. Lady de onlarla beraberdi. Lady'yi de salmıştım. Aslında canlı yayın da yapacaktım ama canlı yayın yasağı var. Sürekli şikayet altında oluyoruz biliyorsunuz. Normal paylaştığımız videolarda bile hiçbir şey olmamasına rağmen şikayet edilip bize ceza veriyorlar ama inceleme istesek de bir şey fark etmiyor Instagram'dan. 2 saattir burada bekliyorum bunları. Geldiler. Sonunda geldi Reyna ama yani bugün çok sevindim yani bunların gelmesine. Çünkü aşağıdaki o köpeklerle baktım üzerlerinde Baron'da da bir şey yok. Reyna Baron'dan önce geldi. Ağzında bir tane bir kemik bulup bir yerden geldi dışarıdan. Vermiyor kimseye. Sonra oynuyor onunla. Geldi bunlara hava atıyor. Ben dışarıdan bir şey buldum geldim hesabı. Bununla oynuyor burada yani. Kemik mi? Şey, ayak tırnak, inek tırnağı. Raskolle Boss'u salmamıştım. Onlar Onlar içerideydi. Lady ve Baron bir de Reyna salıktı. Neredeyse 2 saati buldu gelmeler ama Baron yukarıdan geldi. Yani yukarıya ormana doğru gittiler herhalde. Ama bayağı uzun sürdü gelmeleri. Bakalım saat kaç? Evet. Saat 1:56. Şşt! Onları şimdi çıkaracağım. Onlar Baron saldığım zaman onları içeri koyuyorum. Ne olur ne olmaz. Bugün zaten öyle bir şey oldu ki arkadaşlar. Yani Allah korusun çok büyük kazadan da atlattık. Her gün böyle şeyler oluyor. Bak Lady'ye kızıyor şu anda, bakma bana diye. Yani ne yaptık biliyor musunuz? Bugün orası kapıyı açtım. Bu Pars benim ayaklarımın dibinden kaçtı gitti. Yani son dakika anladım işi biliyor musunuz? Pars bir şey geçti buradan dedim. Baron'un kapısını açmıştım. Baron zaten heyecandan hemen dışarı fırlamaya çalışıyor. Tabii Baron dışarı fırlayacakken dedim lan bir dur abi, dışarı bir şey çıktı mı, ne oldu, ne oldu? Çünkü oraya da onları kapattım ama saymadım kim kim girdiğini. Meğer Pars girmemiş. Pars girmemiş. Tabii ki Pars oradan kaçmış. Allah'tan ben öyle bir bağırdım, baktım Pars orada. Dedim sana buraya ya bir gel. Onu attım içeri. Eğer ki yani Pars dışarıda kalsa, Baron'u da salsam Pars'ı dışarıda 2 dakikada sıkıp gebertecek yani. Çünkü Pars'ı hiç sevmiyor Baron, biliyorsunuz. Buralar olmadan önce arkadaşlar çok iyi hatırlıyorum. Bir gün tam burada işte Baron şuradan geliyor. Pars hırlıyor ona. Tam burada oluyor. Şurada. Pars hırlayınca Baron onu kapıyor. Tam kapıyor. Ben Baron'u itiyorum. Böyle tekme mekme atıyorum. Pars'ı kurtarıyorum. Pars'ı arkadan kapıyor ama böyle yara veremiyor çok. Pars da ondan kaçarken burada Escobar'ın ağzına düşüyor. Escobar'ın ağzından çıkarken benim ellerim parçalanıyor. Yani Escobar makas vururken ben Pars'ı korudum. Bize olan oldu. Ama kurtardık Pars'ı ama Pars da bayağı bir yara aldı yani. Bir hafta piyasaya çıkamadı. Bak Lady'nin ağzının içinde oynuyor şeyle, kemikle. Artık arkadaşlar yaz zamanları böyle yani gene 2'ye kadar değil de gece 12-1 böyle köpekleri bir salıyoruz ediyoruz ama köpekler gece böyle oynuyorlar. Köpeklerin gece halleri de böyle. Burası da bu şekil. Bir manzara gösterip videoyu kapatacağım.
Raskol gel. Raskol gel bakayım. Gel Raskol. Hadi gel. Gel Raskol hadi gel. Hadi Raskol. Gel bakayım. Raskol gel. Reyna var ya. Hadi Raskol gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi Raskol. Geliyor mu? Hadi gel. Sen gelme Boz. Boz çünkü gidiyor şu. Kedinin yemeğine gidiyor. Arkadaşlar. Gece manzarası yapalım bakın. Bayrak her zamanki gibi dalgalanmaya devam ediyor. Rüzgar var. Çok güzel bir görüntü var buradan ya. Burası akşamleyin burada oturmak sarıyor. Köpekler gezerken ben de oturuyorum burada. Herkes uyuyor şu anda. Bir tek ben <laughs> uyumuyorum. Reyna'yı içeri alacağız ama gelirse. Reyna al onu gel kızım hadi. Hadi Reyna al gel hadi gel. Gel Reyna. Gel tamam hadi al. Ya Boz. Ne yapıyorsun ya? Escobar da orada oynuyor. Hadi gel. Vurgun. Vurgun'u da çıkarayım aslında ya. Onu tek tek başına salayım. Şunları içeri almam lazım. Diğer taraf Trabzon tarafıydı. Burası Rize tarafı arkadaşlar. Manzara süper ya. Buradan her aşağıya doğru bakınca dedeme dua ediyorum. Allah razı olsun. Allah dedemin mekanını Cennet etsin inşallah. Ne oldu oğlum? Pablo. Pablo sen de gündüz gezdik oğlum. Seni salamayız. Sen direkt aşağı inersin. Seni ben biliyorum. Pablo. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum. Aferin oğlum. Evet arkadaşlar. Köpeklerimizin gece halleri bu şekil. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bayağı uzun zamandır gece videosu atmamıştık. Ama burası güzel, aydınlık yani. Temiz, aydınlık. Hava esiyor. Her şey güzel. Allah'a şükürler olsun. Hayırlı geceler.